Madenciliğin tarihi bakımından da ilk defa bakırın maden olarak işlendiği, sıcak ve soğuk olarak işlendiği, dericiliğin belki ilk defa yapıldığı bölge Çayönü. Çayönü insanlığın gerçekten yeryüzü macerası bakımından özellikle göcebe hayattan yerleşik hayata geçmesi bakımından çok önemli bir yer işte. Bir sürü inşaat teknolojisinin belki tarihsel temellerinin bulunduğu bir bölgedeyiz. E şimdi bu sene yeni bir hocamız müjde verdi.ler dediler ki yeni bir sandık tipi mezar açtık ve çay önünü 3000 yıl daha yaklaştırdık evet, bugüne. E biz de heyecanlandık geldik az önce gördük. E i̇çerisinde artık pişmiş kapların bulunduğu, farklı formlarda çok kapların ince, bulunduğu, ince. çok ince çok zarif, estetik kalpların olduğu, içerisinde ne olduğunu şu anda bilmiyoruz ama hocam açtıkça onları da öğreneceğiz. Kesin bilimsel şeyler belki daha sonra hocam hocalarımın yaptığı çalışmayla ortaya konacak. Ama bölge için önemli bir bulgu. Onu bugün gelip sizlerle paylaşmak istedik. Bizim bütün amacımız Diyarbakır'ı tarihiyle, kültürüyle, medeniyet değerleriyle az önce sayın bakanımın da ifade ettiği gibi hak ettiği şekilde tekrar insanlığın gündemine taşımak istiyoruz.